Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl port bagaj yapılır onu göstereceğim. Ben Huracan'a yapacağım ama bir saniye şunu silmem gerekiyor. Şuradan. İlk Honda Civic yap. Honda Civic mi lan bu? Tam bilmiyorum ama işte ilk baştaki Honda üçteki. Gireceğiz. Burada ikinci tamponu seçip tekrar Game Guard, Game Guard'dan açıp şurada büyütece basıp bir olarak duvar, yani bir duvar olarak aratacağız. Arıyor. Üçüncü tamponu seçip buradan iki yazıp aratıyoruz. Çıkıyoruz. Dördüncüye basıp buraya üç yazıp ara diyoruz. Burada almadan çıkıyoruz. Yapacağımız araca gidiyoruz. Ben Huracan'ı yapacağım. doksan beş tamam. Exterior. Burada e, bu değil. Bunu seçeceğiz. Bunu öncelikle rengini ayarlayalım. Şu, şu rengi yapalım. Game Guard'dan açıp kalem. Kaleme basacağız ve buraya artı evet. Artı ne ya? altıya basıp evet diyeceğiz. Sonra alacağız bunu. Çıkacağız. Araba değiştireceğiz. Geri geleceğiz. Gördüğünüz gibi port bagaj oldu ama biraz yüksek ol-, oldu gibi. Rengini böyle ayarlayabilirsiniz. Ben şu jantın şeyini de, jantı da değiştireyim. Hangi jant güzel olur? En sonlarda böyle şekilli jantlar vardı. Doğan jantı falan. <laughs> B B S yok. B B S buna nasıl olsun? Benim de iyice beynim yanıyor ya. Ama bu krom mu lan? Bu doğuştan krom ha. Dur bu değil. Ha bu. Doğuştan krom. Hmm, bir de jant seçiyorum ya. Evet, bulamadık. Neyse bunu yapalım. Şunu bembeyaz yapalım. Bunu da bembeyaz yapalım. Çıkalım. Basalım arabamıza. Daha dur, kamber yapmayalım. Ama kamber yapmazsak ön şey oluyor. Şöyle yapalım. Tamam. Oldu. Evet. Şunu kırmızı yapsak çok güzel olur ama ben de kilitli. Game Guardian'ı virtual'dan kurduğum için. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi port bagaj böyle duruyor. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.